Merhabalar, kalça çıkığının tedavisini, daha geniş anlamıyla gelişimsel kalça displazisinin tedavisini yaş gruplarına göre anlatacağım. sıfır altı ay yaş aralığında bebekleri annesinin kucağında hastaneye yatışa gerek kalmadan, ameliyata gerek kalmadan bandajlarla çok kolay şekilde tedavi edebiliyoruz. Onun için erken tanı çok önemli. altı on iki aya geldiğinde bebeğimiz ise aslında alçılama gerekebiliyor. Bu alçılama sadece ameliyat olmamasına rağmen ameliyathane gerektiren bir işlem. Bebeği anestezi altına alıp alçılamamız gerekiyor. on iki on sekiz aya geldiğimizde işlem biraz daha büyüyor. Anestezi verdiğimiz bebeğe henüz kemiğine dokunmasak bile yumuşak doku ameliyatları gerekiyor. on sekiz ayı geçtikten sonra ise iş artık kemik ameliyatlarına, implantların kullanılmasına kadar gidiyor. Yani buradan anlaşılan bebek büyüdükçe yapılan işin komplike olma riski artıyor. Aileye ve hekime getirdiği yük artıyor.